Çocuklarımızı bir de hani çok hassaslar, bir de kanları temiz midir nedir, bize gelmez onlara gider o sinekler, böcekler.
Evet.
E, ve savar kremler vardır ya da spreyler var, sinek koruyucu spreyler var. Siz bunları tavsiye ediyor musunuz? Özellikle mesela vücuda sıkılanları, sürülenleri ya da odada takılanları. Ne yapmak lazım?
Yani bu, e, cilde direkt temas eden çocuklara, e, kremleri, e, bu sinek savar kremleri çok fazla önermiyoruz biz açıkçası. Eğer, e, fişe takılıp da yirmi dört saat kalacaksa o odada yatmalarını da istemiyoruz. Belli bir miktar, e, evet, aha, e, fişe takılan işte, e, belli bir miktar, e, takılıp işte uzaklaştırılıp ondan sonra kapatılıp, e, çocuğun içeri alınması, yattığı yere alınması önemli.
Çok önemli bu. Ne kadar süre önce onu prizden çıkarmak lazım? Hepimiz kullanıyoruz evlerimizde çünkü.
Evet, bir üç dört saat öncesinde en azından hani artık o tamamen o şeyin, e, prizden çıkarılması gerekiyor. Direkt, e, fıs fıs şeklinde kullanılanları zaten bebeğin ya da çocuğun yattığı odaya direkt olarak önermiyoruz. Tel koruma, yani camlarda tel koruma, e, cibinlik evet ama dolanıp da hani şey yapılmayacak şekilde düzgün tesis edilmiş bir cibinlik.
Cibinlik.
Yani çocuklar hani tabii hani tutunup dolanıp işte yatakta vesaire o, o tarz, e, kötü sonuçlara neden olmasın diye e, düzgün tesis edilmiş bir cibinlik, e, tel koruma şeklinde öneriyoruz.
O da tehlikeli değil mi?
Yani direkt bu, e, böcek ilaçlarının, e, çocuklarla maruz kalmasını çok aslında istemiyoruz.
Neye neden oluyor? Zararı nedir?
Yani sonuçta bunlar, e, bazı kimyasallar içeriyor. Biz zaten hani çocuklara en ufak bir kimyasalı bile ilaçlarda bile verirken iki kere üç kere alması gereken ilaçları, e, düşünüyoruz ki acaba hani, e, biraz daha bekleyelim mi? Biraz daha hani acaba başka şeyler destekleyebilir miyiz diye. Böyle bir nedenle hani, e, çocukların korumayla engellenebilecek bu sinektir vesaire, e, durumu varken hani çocukların bu şeylerle maruz kalmasını, kimyasallarla maruz kalmasını istemiyoruz. Tam gelişme çağı, tam büyüme çağı.
Erkan Şamcı gelmişti, ekolojik yaşam uzmanı ve bize burada çok güzel çocuklarımızın özellikle odalarına sıkabileceğimiz sinek savar yapmıştı. Okaliptüs yağı, bir tane böyle spreyli boş bir kap alıyorsunuz. Normal su koyuyorsunuz içerisine ve birkaç damla okaliptüs yağı ya da nane yağı ilave ediyorsunuz. İkisinden biri, biz okaliptüs yağı ilave etmiştik. Sonra onu çantanızda bulunsun dedi bir yere gittiğiniz zaman ya da mutlaka odasında, salonda korumak amaçlı odaya sıktığınız zaman doğal sinek savardır demişti. Çok çok önemli.
Hı hı.
Anadolu'da yapılan bir şey vardır. Bunu da bu arada paylaşmak istedim. Mesela sinek ısırığı olduğu zaman hani kaşıntı yapmasın, yara yapmasın diye üzerine toz şeker konulur. Toz şeker onun acısını alır derler. Duydunuz mu hiç?
Yani çok onu duymadım ama böyle kanatanlar var, kanayınca geçer falan şeklinde, kolonya dökenler var vesaire gibi.
Geçer, evet.
Ee, en uygun tabii kaşımaması çocuğun. Eğer çok ciddi bir reaksiyon göstermişse alerjiye yönelik ilaçlar alınması ya da o bölgeyi rahatlatacak, e, kaşıntıyı giderecek bazı kremler var. Onlardan kullanması.
Çünkü bu e, bazı çocuklar çok gerçekten aşırı duyarlılık reaksiyonu gösterip en ufak bir sinek ısırığıyla beraber çok şişlik, kızarıklık, daha farklı e, şeyler e, yaşayabiliyorlar.
Hassaslar.
O yüzden e, bir takip etmek, böyle çok fazla dışarıdan farklı şeyler yerine daha medikal böyle hani e, onun e, kaşıntısını alabilecek şeyler uygulamak daha uygun diye düşünüyorum.
Zaten eczanelerde bu tarz ürünler çocuklar için, bebekler için özel ayrı satılıyor.
Tabii.
Yetişkinler için ayrı, çocuklarımız için ayrı. Yaş grubuna göre de değişiyor.
Kimyasaldan uzak. Yani her şey evet olmalı.
Uzak.
Yani bebekler için özellikle çocuklar için kimyasaldan uzak. Hazır işlenmiş gıdalar gibi hani onlar her şeyden uzak.
Beni... Aynen yoğurt diyoruz ama yoğurt demişken ev yoğurdunu söylüyoruz.
Evet, ev yapımı yoğurt.
Onu da zaten artık çok konuştuk programımızda, çok önemli kesinlikle.
Mümkünse katkısız, işte meyvesiz sade yoğurt. Evet, evet.
Şimdi arı sokması. Beni her sene çok arı sokardı. Ve e, bu arı sokması sonucunda çocuklarımızın yaşadığı bir panik, bir korku var. Yani kıyamam onlara, korkuyorlar, acıyor çünkü çok sızlıyor.
Evet.
Arı sokmaları ama alerjik bir reaksiyon da verebiliyor.
Tabii ki. Çok ciddi olabiliyor.
Şimdi o noktada ebeveynler ne yapmalılar çocuklarını arı soktuğu zaman?
Şimdi arı, evet, arı sokması sonrasında genelde arı iğnesini bırakır oraya.
Şişedebilir çünkü.
Yani elimizi değdiğimiz zaman böyle onu hissederiz. Mümkün ol, varsa, mümkün oluyorsa eğer o arının iğnesini oradan çıkartmak gerekiyor. Ee, daha sonrasında e, bir buz uygulaması yapıp o ödemi, daha sonra gelişecek şişliği engellemek açısından oraya buz uygulaması yapabiliyoruz. E, çocuğu bir iki saat takip edip e, eğer bu e, arı sokan yerde çok ciddi bir reaksiyon vesaire yoksa e, bir şey yapmaya gerek yok. Yani çok e, ekstra bir şeyler yapmaya gerek yok. Ama eğer çocukta arı sokması sonrasında e, işte nefes darlığı, işte ani sokulan yerde ani şişlik vesaire gibi durumlar olursa o zaman en yakın sağlık ocağına ya da sağlık merkezine başvurmakta fayda var. E, çünkü arı sokmasıyla beraber çok ciddi anafilaktik reaksiyonlar görebiliyoruz. Hayatı tehdit eden durumlar yaşanabiliyor. O yüzden e, arı sokması mühim. Bir buz uygulaması, olabilirse iğnesinin çıkartılması, e, bir e, sabunlu suyla o, o bölgenin temizlenmesi ilk e, basamakta yeterli aslında. Ama takip önemli. Eğer sıkıntılı ciddi şeyler görüyorsak, alerjik reaksiyon, o zaman e, mutlaka bir hekime başvurmak lazım.